Herkese yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Makyajımı yaptım. İki tane ürün deneyeceğiz sizinle birlikte. Orada dedim ki artık yeter, bu saat oldu. Hava karardı. Zaten sabahtan beridir hava kapalı. Ee, bugün günlerden pazar, evdeyiz. Daha erken bir saatte Gürpınar'a gelmiş olduk. Anneme gelmiş olduk. Çünkü bugün konserleri var. Teyzem solo şarkı söyleyecek. Ee, Bade ile Faik evde kalacaklar. Ben gideceğim. Anneannem, dedem, işte çocuklar, Serhan abim, bu şekilde konsere gitmiş olacağız. Bakalım. Umarım çok güzel geçer. Umarım çok güzel bir akşam olur. Ama o zamana kadar dedim ki şöyle bir saatimizi beklerken, çıkma, çıkış saatimizi beklerken hem hazırlanayım, hem sizinle ürün deneyelim. Hem bir tane, ya hatta yetişebilirsem iki tane Reels videosu çekeyim. Böyle e, sakin başlayıp hızlı gelişen bir gün olacak. Şöyle ojelerimi evdeyken sürmüştüm. Görebiliyor musunuz? Bence çok güzel oldular. Ee, üzerine kurutucu sürdüm tabii ki. Bu ojeyi de Bulgaristan'dan yeni almıştım. Yeni aldığım ürünlerden bir tanesi. Bence gayet güzel oldu. Bakalım biraz kullanayım. Kalıcılığına da birlikte bakalım istiyorum. Şimdi saçımı aslında e, duş aldıktan sonra şöyle bir fön çekmiştim ama hani üstten üstten kuruturken çekmiştim. Biraz da düzleştiriciyle geçeyim istiyorum. Tam böyle düz olsun. Şu önlerime de bir işte şekil vereyim istiyorum. Aslında çok kötü durumda değil. Yapmasam da olurmuş. Ama dedim ya işte hadi bakalım, niyetlendim, bir kere yapayım. Ee, sizler nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Ben işte gördüğünüz gibi yine alelacele hızlı hızlı bir yerlere gitmeye çalışıyorum. Bir yandan da kendimi kontrol ediyorum. Ben çok şükür iyiyim arkadaşlar. Her şey yolunda gidiyor bu aralar. Bakalım maşallah diyelim, böyle devam etsin. Ee, ne zaman böyle kendimle alakalı aa bu çok güzelmiş dediğim bir şey varsa başıma bir iş geliyor. Şimdi size aslında bir tane üründen bahsedeceğim. Ee, saçlarımın şöyle canlılığını, parlaklığını görüyorsunuz. Ee, bunu iki tane ürüne borçluyum aslında. Hatta üç tane diyebilirim. Bir tanesi şu. Bu bir saç proteini arkadaşlar. Bunu böyle e, isterseniz maske yapabiliyorsunuz. İsterseniz şampuanınıza katabiliyorsunuz. İsterseniz e, yine duş esnasında kullanabiliyorsunuz. Ben haftada bir ya da iki şampuanımla birlikte kullanıyorum. Bir de maske yapmayı deneyeceğim ama etkisi olduğunu söyleyebilirim. Gayet güzel bir sonuca ulaştım. Ben böyle dörtlü paket olarak aldım. Bir tanesi şu anda banyoda. İkincisi şu biberiye suyu. Ya bunu zaten görmeyeniniz yoktur. Ee, <laughs> Instagram'da takip ettiğim influencerlardan, sevdiğim influencerlardan bir tanesi Nazlı Altaç. Ee, onda gördüm. Şöyle söylüyordu. Saçıma birçok işlem uyguluyorum ama en kolayı biberiye. Gerçekten öyle. Bunu böyle saçıma aklıma estikçe, hatta şimdi de yapayım. Ne oldu?
<laughs> Kızım geldi. Şöyle saçıma diplerine sıkıyorum arkadaşlar. Ve şöyle şöyle hafifçe diplerine yedirmeye çalışıyorum. Bunun bende şampuanı var. Yine banyoda bir tane biberiye şampuanı, bir veya iki defa işte saçımın yağlılık durumuna göre, kirlilik durumuna göre diğer şampuanımdan uyguluyorum.
Sen yapacaksın.
Bir de bunun serumu var. Aynı şekilde serumunu da uyguluyorum. Gayet güzel bir sonuca ulaştım. Uzunluğunu zaten görüyorsunuz. Bade ama. Ama oldu mu? Ama yapma.
Tamam. Ama yaptım.
Hayır yapma. <laughs> Oyun oynamak istiyordu benimle. Ne yapsın? Hafta sonu annesi evde. Tamam şimdi bak saçımı yapayım ben. Hadi oyun alanına gideceğiz. Dışarı çıkacağız. Anneciğim yapmasana.
Bıraktım ya.
Tamam hadi şimdi bebeğini sar onunla. Götür içeride uyut bebeğini.
Tamam.
Şu anda yalnızız bu arada arkadaşlar. Bir yandan da anneannem arıyor. Halbuki işim olduğunu söylemiştim ama böyle e, ısrarla bir yerlere çağırıyorlar sürekli. Şimdi saçımı yaparken bir yandan günlerimiz nasıl hızlı geçiyor ondan bahsedeyim size. E, dün hiçbir şey çekemedim. İşte Bulgaristan'daydık. Birkaç işimiz vardı. Onları halletmeye çalıştık. Daha sonra işte eve geldik, toparlandık, çamaşır vesaire derken anca yani işte evli ve çocuklu bir kadının günleri nasıl geçiyorsa aynı o şekilde. Günlerim son derece hızlı, son derece aktif geçiyor. Zaten e, yıl sonu yaklaştı. Bir yandan da ofise e, yalnızım diyebilirim. Operasyon kısmında biraz da zorlanıyorum açıkçası. Çünkü uzun bir süredir iki kişi yaptığımız işi şu anda tek başıma yürütüyorum. Sağlık olsun. Ve saçımı şöyle üstten hemen geçeyim. Buraya da bir yandan video yetiştirmeye çalışıyorum. Bu haftaki videomda biraz aksaklık oldu. Yüklemiştim, tekrar e, gizlemek zorunda kaldım. Onu halledip tekrar yayını açmam gerekiyor. Söz vermiştim kendime aslında. Aralık ayında her gün video çekeceğim diye sadece iki gün çekebildim ve onları henüz yayınlayamadım. Aralık'ın bugün on beşiyiz. Yani böyle işte planladığım şekilde zamanım e, geçmeyince, planladığım şekilde olmayınca aşırı demoralize oluyorum arkadaşlar. Biraz da şöyle bir durum var. E, ya bunu nasıl açıklayabilirim bilmiyorum ama mesela işte videolarımın altına öncelikle yakın çevremden işte yorum ve e, beğeni desteği istiyorum. Çünkü yorum ve beğenilerinizle daha fazla, daha farklı insanların önüne çıkabiliyorum. Ve yani bu tamamen YouTube'un algoritmasıyla alakalı olan bir şey. Şu anda hype puanım açılmadı benim henüz.
Canım. Hype puanıyla da aynı şekilde daha farklı insanlara ulaşım sağlanabiliyor. Ama dediğim gibi hani benim açılmadı şu an için sadece yorum ve beğeniye ihtiyacım var. Onun için de işte e, mail adresinizle YouTube'a kayıt olmanız gerekiyor. Ama sizden kişisel bilgilerinizi istemiyorlar arkadaşlar. O konuda e, içiniz rahat olabilir. Zaten her zaman söylediğim gibi e, kişisel bilgilerinizin istendiği yerden e, uzak durun derim. Yani üç beş defa düşünmekte fayda var. Ama YouTube öyle değil yani. Sizin kişisel bilgilerinizi istemiyorlar. Ve burada da işte izlediğiniz videoların arka planı gerçekten çok fazla emek istiyor. Yani ben mesela şu anda bu videoyu çekiyorum. Bunun arkasına bakın, çocuğum beni bekliyor. İşte ev işleri bekliyor, eşim bekliyor vesaire vesaire. Yani bu liste böyle uzar gider. Anlatabiliyor muyum? Yani bunların haricinde e, burada bir şeyler üretmek, bir şeyler paylaşmak, hayatımı paylaşmak en önemlisi şu an için. Ee, çok büyük emek isteyen şeyler yani. Başka şeyler bir kenarda dursun, ben bunu halledeyim diye düşünüyor olabilirsiniz. Hani e, yapabiliyor olabilirsiniz. Videoyu çektim mesela diyelim. Sizin izlediğiniz on beş yirmi dakika, yarım saat. Arkasında belki üç saatin kısaltılmışı. Fazla yerler kesiliyor. Fazla yerler hızlandırılıyor. Ee, mesela şu anda ben size bir şeyler anlatıyorum. Bunu hani hazırlanma videosu olarak ayrıca çekseydim muhtemelen burayı hızlandıracaktım. Ama bunun arka planında diyorum ya işte size şu an mesela bunu ifade etmeye çalışıyorum. Çünkü hala işte ben, benim kişisel bilgilerim isteniyor. İşte ben güvenmiyorum. Yorum yapacağım ama üyeliğim isteniyor vesaire şeklinde yorumlar alabiliyorum. O yüzden e, söylediğim gibi arkadaşlar sadece mail adresinizle ve isminizle kaydoluyorsunuz. Kimlik numaranız istenmiyor yani, böyle bir durum yok. Anneciğim.
Ay ay.
Kızıma küpe aldık. Ablaları, teyzeleri.
Hı hı.
Kulağı tıkanmasın diye aldık. Bir dakika anneciğim. Bir dakika bir gösterelim ablalara. Şöyle Uğur Böceği küpeleri aldım ona. Ama kulağı tıkanmış. Bir tane küpemizi kaybettik. Al bakalım. Kulağımız tıkanmasın diye almıştık halbuki ama işte yapacak bir şey yok. Her neyse, konumuza geri dönecek olursak. E, yarım saatlik videoların arka planı çok çok daha uzun yani bakın.
Anne. Anne.
Çekilmesi.
Anne bunu bana mı aldın?
Evet, bunu anneannen sana doğum günü hediyesi almıştı. Al bakalım. <laughs> Bu kadar emeğin karşılığını aldığım günlerin gelmesini gerçekten artık çok sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü bu platformda çok uzun zamandır bulunuyorum.
Anne bunu açacağım ben. Anne ben bunu açacağım.
Ama süreklilik istiyor. İşte e, sürekli mesela belli periyotla video paylaşmak gerekiyor.
Anne ben bunu açacağım.
Aç anneciğim.
Tamam.
Bu da işte maalesef böyle işte çocukla vesaire oldukça zor oluyor arkadaşlar. O yüzden şu anda videomu durdurup kanalıma abone olursanız ve videoma yorum yaparsanız, en azından destek yorumu yaparsanız çok mutlu olurum.
Anne nasıl yaşlı?
Çünkü dediğim gibi videoların arkası çok çok büyük emek, çok büyük fedakarlık gerektiriyor. Ee, böyle hani bunun olduğuna gerçekten yemin edebilirim. Hatta ispatlayabilirim <laughs> istiyorsanız. Şimdi.
Anne ben bundan istiyorum.
Tamam, koyarız senin gözüne de ondan.
Anne ben kendim koyabiliyorum.
Şimdi şu rimeli birçok influencer'da bence görmüşsünüzdür. Ben bunu ilk defa deneyeceğim. Bulgaristan'da on beş leva gibi bir fiyata aldım. Buradaki fiyatı da üç yüz yirmi gibi bir şeye denk geliyordu. E, Trendyol vesaire oralarda beş yüzün üzerinde olduğunu gördüm fiyatlar. O yüzden Bulgaristan'da da uygun fiyatlı olunca denemek istedim. E, gerçekten kullananlar çok memnunlardı. Bir de şöyle bir glitter aldım. Bakalım bunu da deneyeceğiz. Umarım güzel çıkar.
Anne kaybettim. Anne mecbur.
Hı.
Anne mecbur kaybettim.
Tamam. Bence çok güzel oldu ışıltısı. Şimdi de makyajımı yapmıştım ama rimelimi sürmemiştim. Bir de bunu deneyelim bakalım nasılmış. Wow etkisi var sanırım. Ben bayağı beğendim. Dolgunlaştırıyor ve uzatıyor. Fırça düştü. Ay arkadaşlar çok güzel oldu. Gerçekten müthiş oldu kirpiklerim. Siz nasıl buldunuz? L'Oreal'in panoraması. Ben çok beğendim.
Anne fırça düşmemiş.
Tamam anneciğim. Şimdi bir de ruj sürelim bakalım.
Çok koyu bu renk. <laughs> Anneme hediye gelmiş.
Anne ben de onu istiyorum.
Tatlım bir dakika dur.
Ya anne ben de onu istiyorum. Ben de bunu istiyorum.
O çok koyu sana.
Tamam. O zaman bundan.
Tamam. Üzerine bir parlatıcı. Makyajım oldu. Hadi bakalım. Şimdi gidelim.
Anne.
He.
Ben de üstünde.
Sana başka ruj süreceğim.
Tamam. Anne. Bir de bundan.
Kızlara özel ruj. Hayır anneciğim, bu biraz yakıyor.
Ama ben.
Bebeğim yakıyor. Tamam mı? Hadi gel bakalım. Çok ani bir kararla çiçek bakmaya çıktık Serhan abimle. O önden gidiyor şu anda. Ee, aslında gündüzden aklımızdaydı. Onlar da gelirken bakacaklardı. Yol üstünde hiçbir yer bulamamışlar. Şimdi yakınlarda bir tane çiçekçiyi tavsiye ettiler. Umarım bulabiliriz ya. Fotoğraf çektim yanlara ama kulise falan da girdim bu arada. Bayağı güzel oldu. <laughs> Şimdi arıyoruz bakalım. Büyükçekmece'de çiçekçi bulabilecek miyiz bu saatte açık? Evet, çiçeğimizi bulduk. Şimdi on dört dakika gösteriyor varışa. Navigasyonumuzu kurduk. Hızlıca ilerliyoruz bakalım. Yani günlük kardiyomuzu <laughs> yapmış olduk hızlı hızlı, gerçekten koştur koştur. İki defa da ayağımı burkuyordum. Tehlike atlattım. Neyse dikkatle gidelim şimdi.
Onları da sizlerle paylaşabildiğim kadar paylaşacağım.
Yani ben yani inşallah.
Sevgili misafirlerimiz, sizlere bir sürprizimiz var şimdi. Güzelliğiyle, zerafetiyle, sempatik tavırlarıyla, o muhteşem sesi ve yorumuyla önce Cengizhan hocamızın kalbini çaldı, ondan sonra da bizim kalbimizi çaldı. Değerli sanatçımız Gülşah Sönmez huzurlarınıza geliyor.
Beni sana bağlayan gözlerinin rengidir. Ah, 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 ah o gözler enfestir, şiir ahengidir.
Sallan sana.
Ah.